Binlerce kamu işçisi için toplu sözleşme süreci devam ediyor. Tüm kesimler görüşmelerden çıkacak zam oranına odaklandı. Hükümet, kamu işçisi için ikinci teklifini yarın saat 14'te verecek. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, ikinci zam teklifi görüşmelerine ilişkin merak edilenleri yanıtladı. Işıkhan, bu hafta ikinci teklifimizi vereceğiz, dedi. Buna göre toplu iş sözleşmeleri çerçeve protokolü görüşmelerinde kamu işverenlerini temsil eden Türk Ağır Sanayi ve Hizmet Sektörü Kamu İşverenleri Sendikası ikinci zam teklifini yarın saat 14'te işçi tarafına sunacak. Hükümetin ilk zam teklifi 2025 yılının ilk 6 ayı için %16, ikinci 6 ayı için %8, 2026 yılı için ilk 6 ay için %7, ikinci 6 ay içinse %5 olmuştu.